Evlendiğimden beri hayat bir başka değerlendi gözümde. Yalnız seni değil, her şeyi bir başka sever oldum. Belki yakında babalık müjdesi de alacağım.
İnşallah. Bu sebeple mi uyuyamıyorsun?
Evlenmekle hata mı yaptım diye düşünüyorum ara ara.
Ne biçim konuşuyorsun?
Gel buraya. Yanlış anladın. Hep korktuğum bir şey var. Ya çocuğum bensiz babasız büyürse? Ya karımın bütün ömrü matemle geçerse?
Allah korusun. O nasıl söz? Neden düşünüyorsun böyle?
Ben bu kan davasının içindeyim. Bir gün ölecek olursun.
Sus. Bu kanı bitirmenin bir yolu yok mu? Çaresiz mi?
Vardır elbet ama yıllar öncesinin kan davasını bitirmek benim elimde değil.
Bir çocuğumuz olunca ya ona da sıçrarsa bu kan?
İşte ben de bunun için uyuyamıyorum. Bunun için düşünüyorum geceler boyu.
Bunca yılın kan davası. Para, arazi, güç onların. Gidecek can benim canım. Bu kavgada olan bana olacak. Sonunda benim kanım akacaktır.
Allah korusun beyim.
Aksoylu bu defada elimizden kurtulursa hiç beklemez. İpe çeker beni.
Dur biraz. Dur bekle. Bir çaresi bulunur elbet.
Bunca yıl Çınaroğlu'nun ekmeğini yedim. Onlara minnetim var. Sana gelişim hiçbirine döneklik, nankörlük değildir. Ben kocam Bekir'in derdine düşmüşüm. Geçen de Ferhat Bey'in elinden zor kurtuldum. İkileyince cezası ölümdür. Ferhat Bey yaşatmaz kocamı. Bekir bunun için korkmaktadır. Benim de yüreğimden kan gitmekte.
Anladım.
Bundan ötesi benim haddim değildir. Ne yapılacaksa sizler bilirsiniz.